Herkese merhaba dostlar, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma hoş geldiniz dostlar. Sizlere TikTok takipçi hilesini göstereceğim. Gene çok basit bir şekilde, her zaman olduğu gibi basit bir şekilde, hızlı bir şekilde hilesini buldum ben arkadaşlar. Takipçi hilesini göstermeyeceğim, yanlış oldu bu. Takipçi bug'ını buldum arkadaşlar. Bir tane bug buldum. Efsane bir bug arkadaşlar. Yani takipçi hilesi değil bu. Hile ama bug yani. Hile bug'ı. Size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Tik Plus'u zaten biliyorsunuzdur. Bunu bilmeyen yok. Ben bunu sizlere bug'ını göstereceğim dostlar. Yani ben size Tik Plus'ın şeyini çekmem yani arkadaşlar, videosunu. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Çekmedim bunun videosunu dostlar. Şimdi dostlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bak. TikTok'a giriyoruz değil mi? TikTok'a girin. Buradan hemen nerede o ayarlar? Bir dakika arkadaşlar. Şuradan gizliliğe gelelim. Şimdi dostlar, hesabımız gizli değil değil mi? Burada bekliyoruz. Hemen geliyoruz. Şimdi dostlar TikPlus'a girdikten sonra bir buradan bir takip edin milleti. Yani 40 yıldızınız olsun. 20'ye 40 yıldız veriyor arkadaşlar. Bunu bir 40 yapın. Takip etmeyi de bir kere bir göstereyim sizlere. Sonra tekrar devam edeceğiz. Takip ede bastık. Bug'ı göstereceğim sizlere. Hemen geldik. 42 oldu değil mi? Böyle takip ediyoruz dostlar. Şimdi hemen TikTok'umuza girelim ki ben TikTok'unuza giriyorsunuz. Burada bekliyorsunuz. Tamam mı? İyi dinleyin. Sizler de takipçi bug'ını yapın. Çok basit bir şekilde, çok hızlı bir şekilde, çok efsane bir bug. Şimdi buraya geliyorsunuz. Seri bir şekilde iyi dinleyin. Hemen yapacağız. Ona bastık. Evet dedik. Şimdi hemen geliyoruz. Hemen gizli yapıyoruz. Şimdi hesabımızı seri bir şekilde gizli yaptık değil mi dostlar? Şimdi bakın. 2 kişi geldi şu anda. Hesabımızı hemen seri bir şekilde gizli yaptık değil mi? Şimdi biz bir bug yaptık. Bunlar ne ya? Ben böyle şeyler paylaşmadım ha. Şimdi iki takipçi geldi dostlar. Hemen seri bir şekilde gizli yaptık dostlar. 1 2 1 2, bir dakika, bir tanesi geldi. İki tanesi geldi değil mi dostlar? Şimdi bu seri bir şekilde gelecek. 2, hatta üçüncü de geldi. Yani burada bekleyelim. Seri bir şekilde zaten yukarıdan hızlı bir şekilde arkadaşlar takipçimiz geliyor. Dediğim gibi şöyle hemen öyle hızlı bir şekilde gizli yapıyoruz. Böyle takipçi bug oluyor arkadaşlar. Bizi çok kişi takip edecek. Mesela 10 takipçi sipariş verdik ya. Daha fazla takipçi gelecek bize arkadaşlar. Bu böyle bir bug. Böyle mükemmel bir bug. Yani bunu yapın arkadaşlar. Bakın hala geliyor. Bak.
Gelmeye devam ediyor dostlar. Bakın nasıl bak arkadaşlar, beğendiniz mi? Beğenmişsinizdir umarım. Şimdi dostlar bekliyoruz, hala bekliyoruz. Şimdi dostlar işinize yararsa kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın dostlar. Bakın hala geliyor dostlar. Dostlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizler için takipçi bug'ı çektim. Gördüğünüz gibi bug'ımız bayağı bir işe yaradı. Bakın arkadaşlar, beni iyi dinleyin. Buradan 5 takipçi yapmayacaksınız. 25, 100, 800 hiçbirini yapmayacaksınız. Sadece 10 takipçiye 40 yıldız yapacaksınız. Tamam mı? Başka hiçbir şey ellemeyin dostlar. Tamam mı? Sadece 10 takipçiye 40 yıldızı yapıyorsunuz. Bakın takipçilerimiz hala gelmeye geliyor yani. Ben buradan 10 takipçiyi 40 seçtim. Gördünüz zaten, hemen gittim gizli yaptım hesabımı. Seri bir şekilde bana takipçi geldi. 10 takipçi siparişi verdim. Oradan seri bir şekilde gizli yaptığım için hesabımı takipçi bug oldu arkadaşlar. Umarım bu videoya iyi bir like patlaması gelir. Umarım iyi yorumlar gelir. Umarım abonemiz artar dostlar. Bakın hala gelmeye devam ediyor. Ben sizlere daha çok böyle takipçi videoları çekerim dostlar. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Siz yeter ki videolara like atın. Kanalıma abone olun. Sadece sizden bunu istiyorum dostlar. Bakın takipçim 2 idi. Hiçbir şeyi onaylamadım. Bakın hala gelmeye devam ediyor. Ben zaten geldi TikTok videosu çekmem. Dedim ki bug buldum. Dedim ki ben bu bug'ı bir çekeyim. Bunu bilmeyenler var. Bunu bug'dan da yararlansın dostlar dedim. Arkadaşlar bakın mükemmel bir bug yani. Böyle bir bug olamaz. Bu şimdi 60'a kadar gider dostlar. 10 takipçi siparişi verdik ve hala gelmeye devam ediyor. Dostlar yani dediğim gibi böyle gelmeye devam eder. Yorumlarda yapamadığınız falan fistan bir şey olursa bana mutlaka söyleyin dostlar, tamam mı? Herkese yardımcı olacağım yani. Yardımcı olmayacağım kimse yok. Yıldız kazanmak için de arkadaşlar zaten bir kere daha göstereyim ki hiç kimsenin aklında soru işareti yapamamazlık hiç kimse de olmasın. Ben bu hileden herkesin faydalanmasını, yararlanmasını istiyorum dostlar. Ben bunun sizlere daha yüksek, daha iyi bug'ını da bulacağım. Dostlar siz bu videoya iyi bir like patlaması getirin. İyi bir abone olun sizler dostlar videomuza. Kanalımızda TikTok, Instagram takipçi hilesi de var. Beğeni hilesi de var. Kanalımızda her şey mevcut dostlar. Kanalımıza da bakabilirsiniz. Kanalımızda işinize yarayacak çok şey var. Söyleyeyim. Bakın 10 takipçi siparişi verdik. Şu an kaç görüyorsunuz? 33 dostlar. Bu bug'ı umarım beğenmişsinizdir. Zaten beğenmiyor olmazsanız büyük ihtimal. Bak hala geliyor. Bekleyeceğim dostlar. Siz de bakın bak. Sürekli artıyor. 36 idi bir kişi çıktı, 35 oldu. İsteği reddetti herhalde. Yani 35 oldu, 36 oldu. Bak hiçbir şey ellemiyorum. Böyle gelmeye devam ediyor dostlar. Sizler de bakın, aklınızda hiçbir soru işareti olmasın. Şimdi sizlerle onaylayacağız arkadaşlar. Yani hiç kimsenin aklında soru işareti olmasın geldi gelmedi diye. Onaylayacağız bir de bakalım orada da gelecek mi? Yani her türlü gelir. Şimdi bakın iki takipçim var. Şura bir bitsin arkadaşlar 36'ya. Orası bir bayağı bir çoğalsın.
Dostlar, sizlere hemen oraları da bir hepsini onaylayacağız arkadaşlar. Bakalım takipçimiz kaç olacak? 2'ye. Hala gelmeye devam ediyor dostlar. Arkadaşlar ben bir videoyu 2 dakikalığına bir durdurayım. Bakayım gelecek mi? Bir 40 geçiyor değil mi? 5 dakika sonra ben bak 39 oldu. Bak hala geliyor. 39 hala gelmeye devam ediyor. Bak 40 geçiyor. 5 dakika sonra videoyu açacağım dostlarım. 5 dakikada ne artarsa artar. Onaylayacağım hepsini. Bakalım 2'den kaç olacak. Bakalım 5 dakikada kaç gelecek. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şimdi dostlar 45 geçiyor. Şimdi 39'u yenileyelim bakalım 5 dakikada kaç gelmiş. 5 dakikada 42 gelmiş ve hala gelmeye devam ediyordu dostlar. Ben dedim ki yeter artık, videosunu daha yapalım dostlar. Hiçbir şekilde gecikmeyelim. Zaten bu gelmeye devam eder sizlere. Şimdi 40 yıldıza 10 takipçi de oluyor arkadaşlar. Diğerlerinde bu taktiği yapamıyoruz. Diğerlerinde bu taktik işe yaramıyor dostlar. Gelmiyor. Haberiniz olsun. Dostlar bu videoya iyi bir like patlaması bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kanalımızı ziyaret edin. Yani işinize yaradıysa bir like'ınızı alırım. Abone olup zil açmanızı da rica ederim. Şimdi dostlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere dostlar.